Ya tabii ki Beşiktaş'ın içinde bulunduğu durum, oynadığı oyun, kadro kalitesi, tabii ki bunlar konuşulur ama bu başlı başına bir derbi maçı olduğu için öncelikle tabii ki iki takımın formasının mücadele edeceği, armasının ve tarihinin mücadele edeceği karşılaşmalar ve Galatasaray'ın Vodafone'da, Vodafone Park'ta eski adıyla, yeni adıyla işte e, Tüpraş Stadyumundaki istatistikleri de hiç iç açıcı değil. Orada Galatasaray'ın galibiyeti yok. Yani bu yüzden de başlı başına mesela geçtiğimiz sezon Galatasaray Okan Buruk yönetiminde uzun bir süre sonra tek yenilgisini Beşiktaş deplasmanında üç birlik skorla almıştı. Ve geçen sezon da Galatasaray favori başlamıştı maça. Yani maç öncesinde herkesin düşüncesi Galatasaray favoriydi ama olmadı. Sahada başka bir oyun oynandı. Galatasaray bireysel hatalarla maçı kaybetti. E şimdi şu düşünülebilir. Evet, kağıt üzerinde baktığımız zaman Galatasaray oyuncu kadrosu, oyun gücü, form grafiği, bireysel yetenekleri, teknik adam farkıyla bence Beşiktaş'ın bir ya da iki adım önünde. Ama tabii ki iş e, derbilerde sadece teknik, taktik değil, psikolojik kısımlar çok ağır basar. Yani o psikoloji yöneten taraf, o mücadeleyi sahaya koyan taraf hep ön plana çıkmıştır. Yetenekli taraf değil. Bu anlamda zor bir maç Galatasaray için ama Galatasaray'ın ben kredisi olduğunu düşünüyorum. Yani bu maçtan olası kötü bir skor, yenilgi, beraberlik Galatasaray için bir felaket senaryosu değildir. E, bir gün önce Fenerbahçe'nin Hatay maçı var. Belki Fenerbahçe de puan kaybedecek Hatay'da. Bunu bilemiyoruz. Ama şunu söylemek istiyorum. Galatasaray derbi sonrası şu anki konumunda olursa, yani iki puan farklı lider, üç puan farklı lider ya da daha farklı bir farkla lider olursa ben şampiyonluk oranlarını yüzde altmış kırk olarak düşünürüm Galatasaray lehine. E, çünkü ciddi anlamda Galatasaray belki de fikstüründeki en zor karşılaşmayı geçmiş olacak Beşiktaş deplasmanı. Tabii ki yani kağıt üzerinde fikstür avantajı çok doğru bir şey değil ama ben fikstür elime aldığım zaman Galatasaray adına en zor maçı Beşiktaş maçı olarak görüyorum. Beşiktaş maçından sonra Galatasaray dediğim gibi şu ankinden daha iyi ya da şu anki konumunda olursa Hüseyin Kara sormuş, şampi demem Galatasaray'a ama dediğim gibi yüzde altmış Galatasaray derim.
Abi biraz da sahanın dışına çıkmak istiyorum. Biliyorsun ki son bir haftada ortalık yangın yeriydi neredeyse. Yani Fenerbahçe tarafından açıklamalar var, Galatasaray tarafından açıklamalar var, başkanlar seviyesinde açıklamalar, açıklamalar var, eski başkanlar seviyesinde açıklamalar var. Sence bu işin sonu nereye gidecek?
Bir yere gitmediği kesin. Yani şu tarafta da değilim ben, işte masaya yatıralım kim haklı kim haksız. Yani çok sağlıklı bir tartışma konusu da olmaz bu. Yani Galatasaray'ın haklı olduğu kısımlar var bence.
E, tek taraflı bakıldığı zaman, bir taraftar gözüyle bakıldığı zaman tabii ki herkes der ki Galatasaray yüzde yüz haklı. Fenerbahçe taraftarı kendi gözünden baktığı zaman oradan bir haklılık payı çıkartılabilir. Hani ben mesleki sorumluluğum icabı farklı bir açıdan bakmak istiyorum olaya. Bir kere bu gerilim iki takıma da iyi gelmez. Şu anda gündemimiz Galatasaray için, Galatasaray konuştuğumuz için söylüyorum. Olabildiğince Galatasaray saha içinde kalmalı. Saha dışı gündemi Galatasaray'a zarar verir. Ee, ki geçen sezon hatırlayalım, Galatasaray bir bölüm, ligin bir bölümünden sonra hep saha içinde kaldı. Bu tartışmaların içine hiç girmedi ve kazanan taraf oldu. Şu an gelinen noktada da Galatasaray şu an ligin lideri. Fikstür avantajına sahip takımı. Şampiyonluk yarışındaki rakibi içeride oynayacak. Bunlar çok ciddi avantajlar. Artı bu baskıyı oynama konusunda Galatasaray çok daha meziyetli Fenerbahçe'ye göre. Ligin final, finallerini oynama konusunda meziyetli. Dolayısıyla şu anda ligin favorisi kağıt üzerinde Galatasaray. Belki yüzde elli bir kırk dokuzdur ama yine Galatasaray şu anda bir adım önde Fenerbahçe'den. Dolayısıyla şu anda Galatasaray'ın saha dışına çıkması işine gelmez. Belki Fenerbahçe'nin bu gündem işine gelebilir ama Galatasaray'ın hiç gelmez. Galatasaray saha içinde kalmalı. Bu yüzden de Sayın Başkan'ın, yöneticilerin, kulübün artık Fenerbahçe ile bu söz dalaşına bir son vermesi gerekiyor. Çünkü gündem saha dışına kaydığı sürece Galatasaray kendi sorunlarına, saha içi sorunlarına, problemlerine odaklanamıyor. Şu algı oluşmamalı Galatasaray'da. Bir puan kaybı sonrası ya da kötü bir oyun sonrası işte hakem bizi engelliyor, her şeyin sorumlusu hakem, federasyon tarafına kayarsa olay çok sağlıklı bir analiz olmaz bu Galatasaray adına. Galatasaray'ın saha içi sorunları var mı? Var. Antalya maçında gördük. Galatasaray şu anda mükemmel durumda değil. Galatasaray herhangi bir maçta puan da kaybedebilir. Burada yapılması gereken nedir? Saha içi sorunlarına odaklanmalı Galatasaray. Saha dışında bir mücadele verilebilir. Yönetim bunu verir ama kameralar önünde bunun sürekli verilmesi, sosyal medyada bunun sürekli verilmesi bence Galatasaray'a zarar verir. O gündemden kurtulmalı ve saha içine odaklanmalı. Yani ben olaya bu açıdan bakmak istiyorum.
Abi Zaha ile iddia, ilgili iddialar var. Okan Hoca ile arasında sorun olduğuna dair ve performansını da var. Şu sıralar çok iyi bir performans da sergilemiyor. Sen bu konu hakkında ne, ne düşünüyorsun? Sence Zaha Galatasaray birlikteliği nereye gidecek?
Açık söyleyeyim, çok iyi bir yere gitmiyor Eyüp. Yani e, tabii ki burada bir felaket senaryosu çizmek amacımız değil ama ortada net bir fotoğraf var bence. Yani Galatasaray-Zaha ilişkisi, e, transferin ilk gerçekleştiği döne, güne dönelim. Ne umuluyordu, ne bekleniyordu? Şu anda hangi durumdayız? Yani ben Zaha'nın çok kötü bir performans gösterdiğini düşünmüyorum bu arada. Hani Zaha için bir hayal kırıklığı diyemem ben saha içi performansı adına. Tabii ki beklentilerin altında. Hani hayal ettirdikleriyle sahaya yansıttıkları evet birbirine tutmuyor ama tek başına baktığımız zaman Zaha'ya dokuz gol üç asist galiba lig performansı. Çok, çok değerli bir performans bu. Ve birçok maçı da çözdü. Çok çok yetenekli bir oyuncu. Ligin üstünde bir oyuncu. Zaha'daki problem bence saha içi performansından ziyade e, şöyle söyleyeyim, bir aidiyet problemi hissediyorum ben Zaha'da. Tam kulübü sahiplenemedi ya da kulübün kendisini sahiplendiğini düşünmüyor. Onu bilemiyorum.
Yani Florya'da kendisine çok net bir yer edindiğini, oyuncu grubu içinde kendisine çok net bir yer edindiğini ben düşünmüyorum. Yani ben Zaha'yı izlediğim zaman Galatasaray'ın hedeflerini, Galatasaray'ın amaçlarını e, sahiplenen bir Zaha görmüyorum sahada. Bence problem buradan kaynaklı. Ve Zaha'nın şu an geldiğimiz noktada Okan Hoca'nın kendisine e, uyguladığı tavırdan, yani yedek kalmaktan son derece rahatsız olduğunu, hatta bunu bir ileri götüreyim, Okan Buruk ve Erden Timur'la da bunu görüştüğünü söyleyelim. Yani Zaha e, ilk on bir oyuncusu olarak geldi Galatasaray'a. Bu şekilde transfer edildi. Ama geldiğimiz noktada şu an Galatasaray'ın yedek futbolcusu. Ve bunu kabullenebilecek bir oyuncu da değil. Hani şimdi şöyle düşünmeyin, işte herkes yedek kalabilir. Tabii ki kalabilir ama Zaha'nın kariyerinde bir oyuncudan bahsediyoruz. Geçen bunun haberini yaptık biz. Zaha'nın en son bu kadar uzun süreli yedeklik dönemi e, iki bin on bir olması lazım. on üç yıl önce. Crystal Palace'ta Championship'te, daha gençlik yıllarında. Yani kariyerinin büyük bir bölümünü bir takımın direkt ilk on bir oyuncusu olarak geçirmiş futbolcu. Premier Lig'den siz Türkiye Ligi'ne geliyorsunuz. Dolayısıyla şu an Zaha içinde bulunduğu durumu kabullenemiyor. Zaha'yı siz eğer bu şekilde kullanacaksanız bu iş sezon sonu ayrılığa gider. Zaha'ya ilk on bir oyuncusu olur ya da Zaha'yla yollarınızı ayırırsınız. Yani yedek kulübesinde bir hamle oyuncusu yapamazsınız Zaha'yı siz. Bunu kabullenmez. Ki zaten saha içinde görüyoruz. Yani burada nasıl çözüm bulunabilecek bilemiyorum. Hani Galatasaray Zaha'yı kazanmalı. Çünkü sezonun geri kalan kısmında Zaha'ya ihtiyacı da var Galatasaray'ın. Yani Zaha gibi önemli bir e, yıldızın Galatasaray'ın mutlaka şampiyonluk yarışının içinde olması gerekiyor. Ama süreç, en başa geri dönelim. Süreç sanki bir ayrılığa doğru bence de gidiyor. Hani şu an bir ayrılık diyemem ama süreç orayı gösteriyor bence.
Abi Ziyech'ten bahsetmek istiyorum. Takımla birlikte çalışmalara başladı. Sence ligin boyunun kısaldığı bu dönemde Ziyech'i Okan Hoca kazanır mı? Ve Okan Hoca Ziyech'i oyuna dahil ettikten sonra kimi çıkarır dahil ederse eğer? Ve Ziyech takıma nasıl bir katkı sağlar bu kalan son dönemde?
Konusunda da Ziyech konusunda benzer şeyler söyleyebiliriz. Aidiyet problemi olduğunu düşünüyorum Ziyech'in de. Yani Ziyech'in aklı, kafası, hayalleri, hedefleri başka bir yerde. Galatasaray'ın hayalleri, hedefleri başka bir yerde diye düşünüyorum. Ziyech bence Galatasaray'ı bir basamak tahtası olarak gördü sezon başında. Yani zaten sakatlıkları nedeniyle e, transfer konusunda problem yaşamış. E, birçok Avrupa kulübü tarafından ya da Körfez kulübü tarafından müzmin sakat olarak kabul edilmiş bir oyuncuyken ben Galatasaray'a geleyim, burada oynarım, Türkiye Ligi'nde kendimi gösteririm, sonra bir transfer yaparım, son sözleşmemi alırım gibisinden bir tavırla geldi Galatasaray'a.
Ama sakatlıklar onu öylesine olumsuz etkiliyor ki artık üç maç oynayıp ardından bir maçta sorun yaşayan bir futbolcu haline geldi Hakim Ziyech. E bu saatten sonra Galatasaray'a fayda sağlar mı? Maç maç bakacak olursak belki birkaç maçta fayda sağlayabilir. Yetenekli bir oyuncu çünkü. Uzaktan bir şutla, bir duran topla, bir asistiyle sorun çözebilir. Ama Okan Hoca'nın ben bundan sonrası adına ilk on bir için bir Ziyech planı olduğunu düşünmüyorum. Oyuncu iyileşir. Dediğim gibi birkaç maç belki Galatasaray'a fayda sağlarsa ne ala. Bence e, Okan Hoca duruma böyle bakıyor. Yöneticiler bence e, bundan bir pay çıkarmalı. Yani tabii ki yetenek çok önemli futbolda ama aidiyet duygularında sıkıntı olan, sıkıntılı olan, e, sizin hedeflerinizi e, benimseyememiş, benimseyemeyecek oyuncularla yola çıkmak çok mantıklı değil.